Herkese merhabalar. Arkadaşlar, Kadir Gecemiz mübarek olsun. Tüm insanlığa hayırlara vesile olsun temennileriyle videomuza başlıyoruz. Amerikan dolar endeksi yüz üç bin birim başı yüz üçü gördü. Dolar T L içeride on dört lira seksen üç barajını da aştı. on gündür tekrar ediyorum ama bazı kelimeleri arka arkaya söylememiz lazım. Bunu gram ons gümüş, ons altın gram gümüşe bağlayacağım. Şu anda dolar kuru on dört lira seksen üç. Hafta sonu kapanışta minimumda on dört lira seksen beş kuruş rakamını beklemekteyim. Bayrama girdiğimiz anda Birleşik Devletler'de faiz kararı, gene aynı şekilde bayrama girmiş olduğumuz zaman zarfı içerisinde e, bu kelimeyi kullanamıyoruz, topluluktan paylaşıyoruz. Malum ülkenin e, parasını altına bağlaması. Şimdi bu gelişmeler ışığında içeride artan enflasyon, Merkez Bankamızın zorunlu karşılıklarla alakalı yapmış olduğu tüm müdahaleler e, bize parasal sıkılaşmaya başlandığına işaret. Lakin şu an içinde görmüş olduğum resim erken seçim havası var. Çok ciddi bir parasal genişleme oldu. Malum biliyorsunuz yüz elli milyar T L turizm tarafında iki yıl geri ödemesiz piyasaya pompalanacak. Bunun da enflasyon üstünde etkisi olacak. Yani ben öngörüyorum ki Mayıs ayında da pas, e, bu yıl içerisinde yaz sonu da erken seçim bekliyorum. Dolayısıyla dünyanın hiçbir yerinde e, hiçbir merkez bankası, hiçbir hükümet erken seçim ortamında faizleri arttırmaz. Bu Z K olayı, Garanti Bankası'nın işte malum son yükselişinden sonra global piyasalardaki durumları öngörmesi. Bunun zaten temel sebebi biliyorsunuz malum Garanti Bankası İspanyol B B V A'da e, orayla istişare sonucu alınmış bir karardır. E, içeride borsa tarafına geldiğimizde arkadaşlar BIST'te e, stabillik görüyoruz. Bank endekslerinde çıkış görüyoruz. Ters korele. Uluslararası piyasalara girdiğimizde özellikle Microsoft tarafında çok sert bir yükseliş var. Birleşik Devletler tarafında Fed'in faiz kararı bir tarafa, e, bunu halk diliyle anlatalım. Piyasaya el altından kırk milyar dolar ile elli milyar dolar arası e, Tesla, Microsoft tarafında bir giriş var. E, eşyanın tabiatına aykırıdır. yüz üç ve üstündeki bir Amerikan dolar endeksinde Microsoft'un yüzde beş altı oranında yükselmesi bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Dünyanın neresinde olursa olsun faizlerin yükseltileceği bir ortamda o ülkenin borsasında sert yukarı yönlü hareketler olmaz. Yani piyasalar Amerikan Merkez Bankası'na karşılık verdi. Bu karşılığın sonucu olarak parasal genişlemede sıfır nokta yetmiş beş baz puan faiz artışı. Ardından e, tahvil alımlarında yüz milyar dolar civarı kabaca bir e, parasal daralma. Yani sonuç olarak arkadaşlar benim baktığım yer parasal genişleme, dokuz trilyon doların üstünde bir genişleme var.
Bu e, piyasaya el altında verdiği elli milyar dolar herhangi bir şey değil. Fakat Fed, Fed e, piyasanın karşı hamlesini gördü. Dolayısıyla Nasdaq'ı yıkamaz. Nasdaq yıkılırsa kriptolar yıkılır. Kriptolar yıkılırsa da fonlar yıkılır. Fonlar yıkıldığında Birleşik Devletler'de emekliler ayakları, kabaca bu şekilde bir yorum yapalım. E, dolayısıyla borsalardaki bu toparlanma e, Amerikan korku endeksinde de işte V I X'te görüyoruz. Orada da otuzlara çıkmıştı. yirmi yedi hareketleri var. E, dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi olan Apple malum biliyorsunuz. Orada da yüzde bire yakın yükseliş var. Benim şok bekliyorum dediğimde Birleşik Devletler tarafında işte Netflix'te e, iki yüz yirmi iki, iki yüz yirmili rakamlardan girmiştim. Şu anda iki yüz. Yani çok hafif bir kaybım var. Orada altı ay vade koydum. Çok yüksek rakamlar bekliyorum. Zaten çok büyük bir pozda açmamıştım. Netflix'i de buradan bilgilendirelim. Bazı arkadaşlar var. Ben aldım dedikten sonra onlar da almışlar. Onlar da rahat olsun diyelim. Şimdi içeride gram T L tarafında dokuz yüz lira rakamı var. sekiz yüz doksan beş dokuz yüz bant aralığında hareketlenmeler çok volatilleşti. Altın gümüş rasyosunda sıfır nokta yetmiş bir gibi gümüş tarafına bir hareket var. İçeride de on bir lira on bir kuruş olan son derece kritik direnç destek daha doğrusu seviyemizi de korumaktayız. E, pazartesi günü gece yarısı on bir lira on bir kuruş rakamını gördükten sonra şu an için on bir lira on sekiz kuruş. Gün içerisinde gene dün de söylemiş olduğumuz gibi son derece volatil. Gram gümüşle gram altın son derece volatil. E, klasik bir sözüm var, onu da tekrar edeyim. Ya D X Y ile ya ons tarafında gram tarafında bin lira rakamını bulacağız. Evet arkadaşlar, aynen dediğim yerdeyim. İçeride gram gümüşün on bir lira on bir kuruşun altına düşmemesinin yegane sebebi Amerikan dolar endeksinin yüz üçü yırtması. Bu yüz üç rakamı Birleşik Devletler'de tahvil faizleri tarafına girdiğimizde Amerikan on yıllıklarda çok hafif bir geri çekilme var ama bu beklenen işte Amerikan Merkez Bankası'nın arttıracağı faizde çok aşırı bir yüksek enflasyon var. Faiz tarafına değil, işte fonlara, işte Tesla vesaire buralara da girişleri görüyoruz. Sonuç olarak altınla ilgili şu yorumu yapabilirim. Ben bu kelimeyi bayram içerisinde de tekrar edeceğim. Şimdi de tekrar edeceğim. Gerekirse günde beş tane video atacağım. Ben ve benim gibi düşünen insanlara sesleniyorum. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Birleşik Devletler'de gelecek olan enflasyon, ayrıca öncesinde gelecek biz bayram tatilindeyken Fed'in faiz kararı sıfır nokta elli veya sıfır nokta yetmiş beş benim için gerçekten fark etmez. Birleşik Devletler'de dokuz ve üstünde yıllık bir enflasyon rakamı. Birleşik Devletler'in çok ciddi anlamda resesyonu girmiş durumda bana göre. Açıklamalar iki bin yirmi üç fakat Deutsche, işte Deutsche Bank'ın dediğinin dışında Birleşik Devletler'de çok sıkı bir daralma var.
Avrupa bölgesinde de aynı şekilde var. Fakat bu onların faiz arttırmayacağı anlamına da kesinlikle gelmeyecek. Sonuç olarak yüksek enflasyon altına ve gümüşe yarar ons tarafında şu anda yaşanan iki tane büyük süper gücün arasındaki savaş diyelim. Bunu bu şekilde yorumlayalım. Topluluktan zaten bunlarla ilgili detayları paylaşıyoruz. Oradan da lütfen takip edin. Şimdi dışarıda borsalarda toparlanma varsa V I X Korku Endeksinde de bir miktar düşüş zaten olacaktır. A B D'nin on yıllık tahvil faizlerinde görece çok hafif bir düşüş var. Bu da fake bir hareket. Orası tekrardan üç rakamını görecek. Bizim burada yapmamız gereken nacizane yatırım tavsiyesi değildir. Ben söylemiş olduğum yerdeyim. Destek rakamları aşağı yönlü baskılanabilir mi? Faiz kararı anında bu rakam gelebilir, aşağıda baskılanabilir ama tekrar edeyim. Ons altında bin dokuz yüz doların altındaki her rakam benim için yok hükmündedir. Ons gümüşte yirmi üç dolar kırk sentin altındaki her rakam benim için yok hükmündedir. İçeride on bir lira on bir kuruş. Ayrıca gram altında dokuz yüz liranın altındaki her rakam benim için yok hükmündedir. Burada gene söylüyoruz. Bir matematiksel de bir gerçek var. Dolar endeksinin kuvvetlenmesi, içeride dolar T L'de şöyle de bir durum var arkadaşlar. Günlük bazda üç yüz milyon e, dolar ile beş yüz milyon dolar, dolar arası olan satış kuru baskılamak için malum majör para birimleri içerisinde Amerikan doları son derece kuvvetlendi. E, Brezilya reali kelimesini tekrar edeyim, topluluktan paylaşmıştık. Brezilya reali ne kadar faiz arttırdıklarını ben sayısını unuttum. Evet, dünyanın en büyük tahıl anlamında şeker pancarı vesaire üreticisi, savaş onları çok etkiliyor. Ama çok yüksek faiz artışlarına rağmen Amerikan doları karşısında son bir hafta içerisinde yüzde ona yakın sekiz gibi değer kaybetti. Bizim içeride on dört seksen barajımız vardı. Bunun her şekilde aşılacağını, Merkez Bankamızın tüm müdahalelerine rağmen aşılacağını söyledik. İçeride erken seçim bekliyorum. Tarih olarak da yaz sonu, dördüncü çeyreğin hemen başı. E bu şartlarda seçime girecek bir hükümetten de faiz artış kararı kesinlikle beklemiyorum. Malum biliyorsunuz K K M var, Yuvam var, birçok sistem geliştirildi. E, Merkez Bankamızın son hamlesi işte bugün açıklandı. Ticari kredilerde tekrardan maliyet yükseltme. Bu parasal anlamda sıkılaşma sinyali. Evet, fakat gösterge faizi nettir. Gösterge faizi on dörtte duruyor ve bu içeride yüksek enflasyon artacağı anlamına geliyor. Malum söyledik turizm kredileri. Bu şartlar altında e, zaten normal zamanda yapılacak olsa bu seçim iki bin yirmi üç Haziran. Orada bir ay geri çekecekler malum sebepten dolayı. Yani bizim zamanında olsa da bir yıldan az bir zamanımız var seçime. Zamanında da olmayacak o seçimde malum en az bir ay geriye çekilecek. İçeride yaşanan tüm siyasi gelişmeler bana erken seçim anlamında veya baskın bir seçim yolunu gösteriyor. Dolayısıyla böyle bir ortamda faizlerde kesinlikle sabitli duruş. E, dolar T L'de baskılanabildiği kadar baskılanacaktır. Fakat e, negatif elli milyar doların da üstüne çıktık. Yani sıfır olmamız için elli milyar dolar para lazım. Doların maliyeti e, sadece doların değil, euro vesaire uluslararası piyasalarda faiz yükseltecek. Bunların merkez bankaları sterlin dahil maliyeti artıyor. yüzde onla da çok fazla borçlanma ihtimali artık öngörmüyorum. Bu şekilde baskılanabildiği kadar baskılanır ama kur kuruş kuruş yükselir. Dediğim gibi bayram haftasına kadar, kapanışa kadar beklediğim en kısa vadede, en kısa pozda on dört seksen beş plus'tır. Bayramdan sonra da on beş lira sıfır bir kuruş ve üstündeki tüm rakamlar, orada beklediğimiz rakam on beş lira yirmi kuruştur. Dolayısıyla videonun başında söyledik, gene söyleyelim. Ya Amerikan dolar endeksiyle ya ons tarafıyla olması gereken ons tarafıyla, malum biliyorsunuz dünya çok büyük bir kaos içerisinde. Gıda emtia tarafında bir taraf baskılarken bir taraf gaz vanalarını kısıyor. Bu şekilde anlatalım, ülkeleri biliyorsunuz. Fakat emtia tarafında ons gümüşte yirmi üç dolar kırk sentin üstündeki hareketler. Ons altında bin sekiz yüz doksan, bin sekiz yüz doksan beş hiç fark etmiyor. bin dokuz yüzün altındaki hiçbir rakam benim için var hükmünde değildir, yok hükmündedir. Birleşik Devletler'de enflasyon iki, iki buçuk iken ons altını kırmış olduğu dünya rekoru iki bin yetmiş iki bin seksendir. Birleşik Devletler'de dokuz enflasyon ve şu anki sekiz buçuk. Fed'in parasal sıkılaşma adı altındaki bir söylenti var. Son iki gün içerisinde elli milyar dolarlık bir parasal genişleme. Malum unutuyorsunuz, birçok YouTuber dinliyorsunuz. Önceden size ne derlerdi? Fed hükümete borç verecek. beş yüz milyar dolar, bir trilyon dolar. Ben size söyleyeyim. Geçen hafta yasalaştı. üç trilyon dolar Joe Biden'a verdiler. Haftalık olarak yüz milyar dolar şeklinde ödeme yapacaklar. Bunu siz de araştırabilirsiniz. üç trilyon dolarlık ekstra bir parasal genişlemeye Fed piyasalardan seksen milyar dolar para çekse ne olur? Dolayısıyla olayı bu şekilde bakan insanlar, biz gram altını malumunuzdur, kanalımız ikinci yılına yaklaşacak, Temmuz ayında ikinci yılımız olacak. Biz gram altını iki yüz seksen beşten bu yana savunuyoruz. Gram gümüşü üç üç buçuk liradan beri savunuyoruz. Desteklerimiz de son derece güzel çalışıyor.
Bu rakamlar fake rakamlar. Hem gram T L tarafındaki onstaki baskı çok kuvvetli arkadaşlar. Bildiğiniz iki büyük süper gücün savaşı yaşanıyor şu anda. İşte birisi parasını altına bağlıyor, birisi işte emtiaları bastırmaya çalışıyor. Ama bu emtialar ya mısırdan patlıyor, patlamış mısır oluyor diyelim. Ya buğday tarafından patlıyor ya da işte gördüğünüz gibi doğalgaz tarafından başlıyor. Patlıyor. E o zaman tüm emtia temel ihtiyaç maddelerinin ana kaynağı elektrik. Bakın. Bunun kaynağı Euro bölgesinde ağırlıklı zaten nedir arkadaşlar? Doğalgaz. E, depolarda e, stoklar sınırlı. Dediğim gibi bir Mayıs, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi Mayıs. Her şey olabilir. Her türlü dokuz yüz lira ve altındaki gram altın rakamları buradan beyan ediyorum. Buraya yazıyorum. Bayramdan sonraki ilk piyasa haftası Cuma günü kapanışa kadar gram altında dokuz yüz liranın çok üstünde rakamlar, gram gümüşte minimumda on bir seksen on iki bant aralığında rakamlar bekliyorum. Bunu neden bekliyorum? Birleşik Devletler'de enflasyon rakamı konuşulacak. O tarihte olmasa sonraki hafta olacak. Yani bayramdan sonraki on beş gün içerisinde bu dediğim rakamlar gelecek. Bunlar benim kendi düşüncelerim. Çünkü enflasyon son derece yükselecek. Yüksek rakamlar gelecek. Enflasyona bakan insanlar faiz tarafında mırın kırın edecek. Anlayacağınız dilde söylüyorum. Tahvil faizleri on yıllıklar hiç de öyle piyasanın Fed'e güvendiğini göstermiyor. Gösterseydi iki kırklara düşmesi lazımdı. Şu anda iki yetmiş iki son derece yüksek. Orada da yükseliş bekliyorum. Enflasyon rakamının çok yüksek geleceğini ben biliyorum. Birleşik Devletler'deki traderlar bilmiyor mu? Fiziki arz tarafında üretimde herhangi bir düşüş yok. Maliyetler son derece yükseliyor. Ons tarafında gümüş üretici, fiziki tarafta üreticiler şu kelimeyi kullanıyor. Biz gidelim marketten alalım o zaman. Market fiyatlarına girdiğinizde topluluktan paylaşalım. Birleşik Devletler'de bir ons gümüşü şu anki satış rakamı, bir ons altının satış rakamını merak edenler de fiziki tarafta topluluktan baksınlar diyorum. Arkadaşlar şu anda söyleyeceklerim bunlar. Gerekirse günde beş tane video atarım. Ben bu yaşıma geldim. kırk beş yaşındayım. on yaşından beri para piyasaları içerisindeyim. Çok dolar aldım, sattım. Çok Merkez Bankası kararlarına göre para kazandım, para kaybettim. Ama tek gerçeğin altın olduğunu, tek gerçeğin gümüş olduğunu, özellikle fizik tarafında, fiziki tarafta olduğunu gördüm. Eğer bu dediklerim yalan olsa şu anda dünyadaki bütün büyük merkez bankalarının stoklarında altın olmazdı. Sadece Çin'in on üç tonla yirmi iki ton arasında fiziki altın, Rusya'nın yirmi tona yakın on üç on dört ton fiziki tarafta altını olduğu belli. Bununla alakalı görseller var. Birleşik Devletler'de yetmişlerden kalma, seksenlerin ortalarından kalma bir tek resim var. Acaba sekiz ton altını var.
Buraya kadar söyleyeceklerim ve buradan sonra söyleyeceklerim bir savunma şekli kesinlikle değil. Sadece gördüğüm gerçekleri anlattım. Bu anlamda sepetlerinizdeki, ben kendi yaptığımı anlatayım, sizin kendi tercihiniz. Kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir satış yapmıyorum. Aksine tek seferde değil, söyledim, bir haftadır söylüyorum, düşüşler olacak, ben satmıyorum. Kademeli bir şekilde düşükten düşükten gram tarafında özellikle en ucuzda kalan gümüşe yükleniyorum. Çünkü altın gümüş rasyosu seksen nokta altı yüz on iki şu anda sıfır nokta elli dört gibi gümüş lehine bir işlem var. Biliyorsunuz gümüş yürümeden altın yürümez. Ama gümüş üstündeki baskı son derece kuvvetli olmasına rağmen fiziki taraftaki, arz tarafındaki yoğunluktan dolayı hem içeride on bir lira on bir kuruş rakamını görmüyoruz, hem de dışarıda yirmi üç dolar kırk sentin altında bir rakam görmüyoruz. Gene söylüyorum, bu rakamların altı gelebilir mi? Evet. Sıkıntı yok. Bekleyin. Kendinize göre uygun olan her türlü seviyelerden alın diyebilirim sadece yatırım tavsiyesi olmadan. on bir lira, on bir lira on kuruş, on bir lira on beş kuruş. Yani ben bu rakamlar için kesinlikle üzülmüyorum. Kademeli alım yapmaya devam ediyorum. Gram gümüşte kısa pozda bayramdan sonraki ilk on beş günde beklediğim rakam on bir seksen on iki yirmi geçen haftaki bant aralığı, ardından on beşleri on dörtleri konuşacağız arkadaşlar. Enflasyon durmuyor. Enerji tarafındaki maliyet artışları enflasyonu destekliyor. Dünya stagflasyon demiş olduğumuz durgunluk dönemine girdi. Aşırı bir para bastılar ve bu paraları bir anda yakamazlar. Dediğim gibi borsaları ve fonları çökertmek istemiyorlar. Zaten o söylenti büyük ihtimalle doğru. Doğru olmasa Microsoft tek seferde yüzde altılık yükseliş yapmaz. Bunun metal tarafına yansımaları, bu iki süper güç arasındaki savaş dediğim gibi Mayıs'ın ilk haftası son derece kritik. Bir şekliyle ons tarafındaki desteklerle. D X Y'de doların emtiaları bastırmak için Fed'in bir anda elli iki hafta ortalamada olmayan bir rakam ki ben bunu bekliyordum. Buradan beni yakından takip eden arkadaşlarım bilir. D X L'in yüz üç ve üstüne atmış olduğu şu anda gram altında dokuz yüz lira rakamı var ekranda arkadaşlar. altı yüz liranın altına düşmesi lazımdı dünyada herhangi bir kaos olmasaydı. Ben bunu söylüyorum ve bin rakamı son derece komik. Gram gümüşte on bir lira on üç kuruş şu anda. Çok volatil diyoruz işte on bir yirmi iki, on bir yirmi beş, on bir on bir benim desteğim. Sıkıntı yok. on bir on biri bekliyorum. Alabileceğim en uygun seviyelerden aldım. Evet, on bir kırklardan, on bir ellilerden de aldım. Zaten kendim beyan ettim. on ikilerin altındaki tüm seviyeler uygun. on bir on bir Bana göre son derece majör ve kritik bir destek seviyesi. Aşağısını düşerse ne yaparım? Üzülür müyüm? Hayır, aksine daha kuvvetli alırım. Hem fiyatı uygun hem bir damacanası, damacanası otuz liranın üstünde derim. Hem de bir gram gümüş on bir liraya düşmüş derim. Ben bu olaylara böyle bakıyorum. Dediğim gibi on yaşımdan beri para piyasaları içerisindeyim. Ons altında belki size garip gelebilir ama iki bin iki yüz dolar hedefim, ons gümüşte kırk dolar hedefim, gram altında bin yüz on bir, gram gümüşte de on üç liranın üstünde astronomik rakamlar telaffuz etmiyorum. Bugüne kadar her dediğim nasıl geldiyse Allah'ın izniyle bu mübarek günde de ben dediklerimin gerçekleşeceğine inanıyorum. Özellikle gram tarafında Merkez Bankamızın gene söylüyorum, çok sert müdahaleleri var. Evet, bu örtülü bir faiz artışıdır ama göstergeye dokunamıyorlar. Orada bir yasak var. Dolayısıyla seçim üstü gösterge faizi tek dayanak. Bir tarafta K K M, bir tarafta aşırı parasal genişleme. Turizmcilere yüz elli milyar dolar destek kredisi iki yıl geri ödemesiz. Bunun beyan edilmesi, verileceği zaten anlamına gelir seçimlerden hemen önce. Böyle bir durumda içeride piyasayı canlı tutmak, seçim bu şekilde girmek dünyadaki bütün hükümetlerin yapmış olduğu şeydir. Size şu son bir dakikada anlattığım şeylerin birebir aynısı Birleşik Devletler'de de olacak, Kanada'da da, Fransa'da da. Dünyada hiçbir iktidar seçime gireceği dönemde parasal sıkılaşmaya göstergeli gitmez. Bunu söyleyelim. Ee, erken seçim konusunda aksi düşüncede olan arkadaşlarıma da şunu söyleyeyim. Sizin dediğiniz gibi olursa gene erken seçim Türkiye ve Türkiye gibi ülkelerde bir yıldan az zaman kalmışsa seçime her gün seçim konuşulur. Dolayısıyla piyasa son derece volatil olur. Benim hayat tecrübem bana hep bunları yaşattı. Bundan sonra da yaşatacak. Tekrardan Kadir Geceniz mübarek olsun. Abone olun, like atın. Topluluktan attığım kritik mesajlara bakın. Buradan söyleyemediklerimi oradan paylaşıyorum. Çünkü o zaman e, algoritmalara daha az takılıyoruz. Videolarımız paylaşılıyor. Bir önceki videomuz bazı kelimeleri çok telaffuz ettiğimiz için gereğinin onda biri kadar izlendi. Son sıraya düştü. Orada da ben bir aslında test yapıyorum. Hangi kelimeleri kullanırsam algoritmaları takılıyor. Onlarda da bir miktar muvaffak oldum. Ama daha fazla insana önerilmemiz için bazı kelimelere e, bip diyoruz. Topluluktan paylaşıyoruz. Şu anda söyleyeceklerim bunlar. Son derece volatil piyasalardayız. Asıl fırtına yukarı yönlü bayramdan sonra kopacak. Fed'in faiz kararından sonraki on beş gün içerisinde yükseliş hareketlerini göreceğiz. Dolar T L'de söyledik. on dört seksen artık e, aşağı yönlü her halükarda bakın bugün Z K tarafı da Merkez Bankamızın yapmış olduğu açıklamaya rağmen dolar kuru yükselmeye devam ediyor. Biz ne dedik? on dört kırk dörtten beri Kuruş kuruş yükselecek. E biz bu kelimeyi neye güvenerek söyledik? E dolar T L yedi liraya yedi seksene çekildiğinde kuvvetli alım yaptık. Benim sepetimde yüzde kırklarda Amerikan doları. Efendime söyleyeyim. E şimdi bakıyorum geldiği rakam on dört seksen iki. yüzde yüz gibi karım var ama bu enflasyonda bunu da aslında kar olarak değil ciddi bir zarar olarak yazıyorum. Ama bu doların e, daha da yükselmeyeceği anlamına gelmez. Ama ben K K M'ye giremiyorum. Orada herhangi bir kar, herhangi bir e, muvaffakiyet göremiyorum. İlk üç aylık dönemde K K M'ye giren insanların çıktıktan sonra ellerine geçen parayla ki en iyi fiyatlardan on bir buçuk on ikilerden girenler de dolar bazında yine kaybetti. Adam gitti dövizciden döviz almaya çalıştı. Atıyorum on bin dolarını bozmuş, girmiş sekiz bin sekiz yüz dolar, pardon dokuz bin sekiz yüz dolar almış. Dolayısıyla orijinalinde kalıyor. Söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. Biraz uzun bir video oldu ama her şey sizin için. Sağlıkla kalın, huzurla kalın. Dünya kaotik, kaotikin ötesine çıktı. Sadece o kadar söyleyeyim. Ne demek istediğimi zaten anladınız. Görüşmek dileğiyle.